Merhaba arkadaşlar, ben Mert Temizer. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimde Google'ın yeni cihazı Streamer var. Herkesin merakla beklediği bir cihaz. Türkiye'de ilk tanıtımını biz yapıyoruz tabii ki. Arkasına baktığımızda bir adet güç aldığı USB-C Type-C portu, Ethernet yuvası ve HDMI portu var. Burada da ya reset tuşudur ya açma kapama tuşudur. Muhtemelen resettir. Şurada bir vidam kalmış, onu atayım. Kumanda alıştığımız kumanda Chromecast'lerden. Gayet güzel, şık bir kumanda. Yurt dışından geldiği için adaptör dönüştürücüyle kullanacağız. Şimdi cihazı bağlayalım ve performansına hep birlikte bakalım. Cihazımız bu şekilde açılıyor. Ona geçmeden önce şunu göstereyim size. USB-C Type-C portuna güç bağlamadan önce böyle bir çoklayıcı bağlayıp gücü buradan verebilirsiniz. Buradan da USB veya Ethernet kullanabilirsiniz. Böyle çoklayıcılar var. Şimdi kumandamızdan Home ve geri tuşuna basılı tutuyorum. Otomatik olarak algıladı. Dil seçim ekranımız geldi. Türkçeyi seçeyim. Google Home uygulamasıyla kuralım. Zaten otomatik olarak ekrana geldi. Gördüğünüz gibi Home'u açar açmaz kurulum yapın diyorum. Kodu tara dedim. Ekrandaki QR kodu taradım. Wi-Fi şifremi girdim. Cihazda Gmail hesabımı da açtım. Bütün ayarları telefonunuzdan yapıyorsunuz. Google Home'u açıp ilk kurulumda. Buradan abonelikleri de seçiyorsunuz. Şöyle hangi uygulamaya aboneliğiniz var diye soruyor. Netflix, YouTube, Disney, Exxen, Puhu, Blue TV, Apple TV, Spotify. İleri diyorum. Burada yakındaki televizyonun da markasını, modelini sordu. Kurulum, bu telefondaki kurulumumuz bitti. Şimdi güç seviyesini kontrol etmek için kumandayı kurmamız gerekiyor. Kurmuyorum ben. Çünkü TV'ye bağlı değiliz. Bu kurulum bitsin. Sonra ben gerekli uygulamalarımı kurayım. Daha sonra devam edelim. Gerekli uygulamaları yükledim. AIDA 64 ile başlayalım. Google TV Streamer 4K 4 GB RAM'imiz var. Bize 24.46 GB kullanılabilir alan veriliyor. İşlemcimiz 2 GHz hızında 4 çekirdekli bir işlemci. MTK işlemci fakat S95X4 ile aynı diyebiliriz özellikleri. Grafik Power VR Rogue GE9215, Android 14'ümüz var. DRM infomuza geçelim hemen. Zaten Google'ın cihazı sertifikasız olmaz. L1 sertifikamız, Netflix, Disney, Amazon gibi uygulamalar sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Performans testleri isteyen arkadaşlar vardı. Onları da hallettim. Ondan önce bir browser bakalım. TV Bro yükledim. Siz de TV Bro yükleyebilirsiniz. Chrome'la uğraşmanıza gerek yok. Buradan hemen Amazon'a girelim. Çok seri biçimde açılıyor gördüğünüz gibi. Buradan hemen internet hız testi yapalım. 5 GHz'e bağlıyız şu anda.
Wi-Fi 5 GHz'de 370 megabit hız alıyor. Wi-Fi'yi çok iyi. Dediğim gibi zaten Ethernet portu var. Ethernet portunu kullanabilirsiniz. Şimdi YouTube'a girelim. Bir de YouTube testi yapalım. Kendi videomu açıyorum. Gerçekten çok seri cihaz. O anlamda en ufak sıkıntı yok.
Biliyor. 4 GB RAM'imiz var.
Bakmadığımız ne var? Oyun testlerimiz var. Hungry Shark ve Asfalt'a bakalım. Oyun açılıyor. Gayet sorunsuz. En ufak sorun yok. Asphalt 8'e de bakalım. Bu arada ben o gösterdiğim çoklayıcıyı bağladım ve kendi kumandamı bağladım onunla. Mouse modumda çalışıyor tabii ki. Beşiktaş'ın maçı var. Bir taraftan da onun başlamasını bekliyorum. Kaçırmamak için ekrana bakıyorum arada. Asphalt 8'de gayet akıcı biçimde çalışıyor. Sesli kontrol, yansıtma, bunların hepsi var tabii ki. Bunun en önemli özelliklerinden biri Google TV, yani akıllı ev sisteminiz varsa bunlara entegre çalışıyor. Sesli komutla istediğiniz gibi akıllı ev cihazını kontrol edebiliyorsunuz. Başka göstermediğim ne var? Ayarlarda falan farklı bir şey yok. Aynı.
APK yükleyebiliyorsunuz tabii ki. Gerçekten şık bir cihaz. Tasarım olarak güzel. Seri bir cihaz. Ben size performans testlerini de göstereceğim şimdi. Fakat kullanım daha önemli. Performans testleri tabii ki önemli ama kullanım daha önemli. Kullanım rahatlığı, kullanırkenki hızlılık. Bunları hissediyorsunuz bu cihazda. Onu söyleyeyim. Şimdi şunu kapatalım. Ben size performans testlerini göstereyim. Bu arada performans testlerini ben Google TV Streamer için yaptım. Önceki testleri Kaan Kaya yapmıştı. Ondan rica ettim, ondan aldım. Kendisine de teşekkür ediyorum. Google TV Streamer 4K performans testlerime baktığımızda bu şekilde. Şimdi bunu şöyle bir kenara alayım. Bu da diğerleriyle karşılaştırmalı. Biraz daha büyük, şöyle göstereyim. En üsttekiler Google TV Streamer. Bu diğer renklerde diğer cihazlar. Google TV Streamer gayet iyi özellikle. Grafikte mesela bütün Homatics'ten, Rocktek'ten iyi. Aynı şekilde tek çekirdekte de hepsinden iyi diyebilirim. Şurada sadece Rocktek bir tık öne çıkıyor. Yani siz de durdurup detaylı bakabilirsiniz. Dediğim gibi önceki testleri Kaan Kaya yapmıştı. Scroll. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Bunları da şöyle bırakayım size. Buradan videoyu durdurup bakabilirsiniz. Türkiye'de yok cihaz zaten. Yurt dışından gelen olursa ona getirtebilirsiniz. 100 dolar Amerika'da, 100 Euro da Almanya'da satılıyor. Vergiler hariç bildiğim kadarıyla, bir de vergiler ekleniyor. Türkiye'de olsa alınabilir bu fiyatlar tabii ki. Eğer ekstra komisyon vermeyerek alacaksınız, alabilirsiniz. Bu arada Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve sonraki videolar için katıl grubumuza katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere.